Merhaba arkadaşlar. Doğubeyazıt hemşehrimiz Horto. Diyor ki üç yüz üç yüz tane kadar e, piket lazım. Yani piketleri alıp kediler e, mahallede var, e, onlara bir ev yapacak. Yani e, kışın kurtlar gelip hayvanları yemesin diye. Kendisi şu anda burada. Merhaba Horto Bey, nasılsın, iyi misin?
Evet. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ben Basri Hortu. Zaten tanıyorsunuz kardeşinizi. Ya düşünce sahip değil. Bunu yıllardır yaptığım için e, son zamanlarda bütçe biraz düşükte olduğu için genel olarak diyorum. Her mahalle kendi bölgende sahipsiz hayvanlara mesela destek verebilir. İnan ki bir insanda yaptığın iyilikten daha e, ibadet şeklinden geliyor. Özellikle benim kendi bölgem Hasankeyf Mahallesi'nde e, yaklaşık kırk sekiz tane kedi var adet olarak. Yavruları saymıyoruz. Yavruları saymadığım için onları da daha sonra ikinci videoda anlatacağız. E, şu anda kış gelmeden diyorum ki onlara bir destek, hem mama desteği mümkünse kendi cebimden getiriyorum yıllardır. Bir de pirket olarak arkadaşlar, pirket, çimento, ne bileyim üç tane de saç. Böyle destek vermek isteyenler Vedat Baltan'ın sayfasında da ulaşılabilir özelden. Benim TikTok'tan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Benim sayfamı da biliyorsunuz zaten. Şahsi de beni tanıyan varsa yanıma gelebilir. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz inşallah.
Evet arkadaşlar, Horto üç yüz tane kadar piket istiyor.
üç yüz tane az değil değil mi?
Yani kaç tane?
dört yüz yani şimdi kırık mırıkları da saysak hem dört yüzü bulsun yani, değil mi?
dört yüz.
Tabii canım.
Evet arkadaşlar, dört yüz oldu.
Bir de usta. Bir tane de usta.
Evet, evet.
Olmazsa Vedat abi benle sen yaparız.
Tamam olur.
He?
Tamam olur.
Valla.
Tamam.
Harcı ben karıştırırım. Ürmeyi de sen yaparsın.
Tamam olur.
Teşekkür ediyorum. Allah hayrınızı kabul etsin.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Horto Bey e, piket lazımdır. Ona göre haberiniz olsun.
Yani sokak hayvanlar için arkadaşlar. Sokak hayvanlar için.
Evet, onlara ev yapacak. Sokak hayvanları için ev yapacak Horto. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Doğubeyazıt'a selamlar.
Evet. Türkiye'ye selamlar arkadaşlar.
Görüşürüz.